Seçimde de onu destekliyor. O da farkında değil miydi? İki taraflı bakarsak ne görüyorsun?
Ya sonuç olarak şuradan bağlamak lazım. Sayın Altaylı son dönemlerde Türkiye'de yeni bir yayıncılık türü başladı. YouTube yayıncılığı. Ve bu YouTube yayıncılığı mesleğimize çok ciddi bir ivme kattı. Ancak yani burada gerçekten işin biraz dozajını kaçıran insanlar olmaya başladı. Yani öyle söylemler var ki Fatih Altaylı da son dönemlerde Kılıçdaroğlu'na yönelik eleştiri sınırını eleştirinin ötesine geçirmeye başladı. Mesela herkes Kemal Kılıçdaroğlu'nun son açıklamasına takıldı ama o açıklamayı yapmasına neden olan bir önceki Fatih Altaylı'nın yayınına pek takılmadılar. Ben oradan bazı anekdotlar verdim. Yani orada artık hakarete varan ifadeler vardı.
Peki neden? Neden? Yani bu YouTube'a katkısı nedir mesela bunun?
Yani şimdi ben YouTube'dan bir para kazanma ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Fatih Altaylı yani bildiğim kadarıyla 20 yaşında, Türkiye'de kimse de araba yokken 20 yaşlarında 80'lerde Ferrari ile gezen bir adam. Aileden zengin bir adam. Ancak yani YouTube belki bir özgürlük mü verdi insanlara, daha fazla, daha heyecanlı konuşma. Önceden televizyonlarda ister istemez başına bir patronaj var. Aman kardeşim sen ne yapıyorsun, başımızı belaya sokacaksın. Dengeliyordu da şimdi YouTube'da herkes bir kameranın karşısına geçince coşuyor mu ya da içindekileri mi döküyor? Ancak her etki geri onun cevabına tepki doğurur. Çünkü öyle ifadeler var ki bu ifadeleri dile getirdiğin zaman eninde sonunda tartışmanın seviyesinde dibe düşecek kesin ve yaşanan da oldu.
Kemal Kılıçdaroğlu kendisini psikolojik harp uzmanı olarak niteliyor Fatih Altaylı'yı.
Şimdi Fatih Altaylı son dönemlerde özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir şekilde gündemle ses getiren her açıklamasından sonra çok üst perdeden açıklamalar yapıyor. Ve çok ağır ifadelerle suçluyor. Yani şimdi kimsenin kimseyle ilgili bir niyet beyan etmesine gerek yok. Yani sonuçta 13 yıl boyunca CHP Genel Başkanlığı yaptı. Sonuç olarak başarılı olmuştur, olmamıştır kısmı ayrı bir kişi ama kalkıp da AKP'nin adamı demek çok ağır bir suçlama. Sonuçta bu kişi, unutmayalım, yani neredeyse linç ediliyordu. Meclise yumruk yedi. İşte gitti şehit cenazelerinde AK Parti tarafından organize eden kalabalıkların saldırısına uğradı. Önüne mermi atıldı.
PKK suikast yaptı adamı.
Yani PKK suikast yaptı. Şimdi bu kadar olaydan sonra kalkıp sen bir AKP'nin adamı, ajan. Şimdi ajanlık ağır bir suçlama. Halen Türkiye'de idam olsa ajan demek casus demektir. İdamla yargılanırsın. Yani bunlar az bu suçlamalar değil. Çok ağır suçlamalar. Dolayısıyla buna Kılıçdaroğlu'nun çok sert bir tepkisi oldu. Geçen konuda Burak Bey'in temas ettiği noktada bir şey değinmek istiyorum. Şimdi bana göre Kemal Kılıçdaroğlu bütün kırgınlıklarına karşılık aslında şeyi bıraktıktan sonra bir süre sessiz kalmayı seçti. İşin bu noktaya gelmesinde biraz CHP'li kimi yetkilileri ben sorumlu görüyorum. Yani CHP'li kimi isimler Özellikle Kemal Kılıçdaroğlu ile bir dönem görev yapan kim isimler yoldaşlık hukukuna uygun davranmadı.
Bir de normalleşme sürecinde ekleyebiliriz herhalde, değil mi, harekete geçiren?
O da var da yoldaşlık hukuku şudur. Bakın siyasette herkes karşı karşıya gelebilir. Yani kimse kimseye ilelebet aynı çizgide devam edecek değil. Görüşleri ayrılabilir, yoluna ayrılabilir. Ama yoldaşlık hukuku şudur. Kritik zamanlarda belli kararları birlikte aldıysan, senin de o kararlarda bir telkinin veya ortak görüşün varsa ve ondan dolayı senin liderin veya ortağın olan kişi çok ağır suçlamalara maruz kalıyorsa çıkarsın dersin ki ya arkadaşlar o zaman sizin suçladığınız şey de bizim böyle bir kararımız vardı. Örneğin 2017 referandumu. Sürekli Kemal Kılıçdaroğlu önüne getiriliyor. Muhtelif sayılar. Mesela 2,5 milyon mühürsüz oy deniyor da benim bildiğim kadarıyla o kadar değil. 1 milyon bilmem kaç diye hatırlıyorum. Hatta 300 bin de hayır. Ama o zaman hepimiz eleştirdik işte gidilse YSK önüne falan dedik. Ancak o karar alınmasında bildiğim kadarıyla o dönem CHP'nin hukukçu, üst düzey genel başkan yardımcılarının çok büyük etkisi oluyor. Sonuçta Kemal Kılıçdaroğlu hukukçu değil. Yanı başındaki yardımcısı en güvendiği sağ kolu olan adam hukukçu, diğerleri hukukçu. Onların bu mühürsüz oyların seçimin iptali için yeterli olmayacağı yönündeki telkinlerinin Kemal Kılıçdaroğlu'nun o kararı almasında etkili olduğu hep partide konuşulur. Şimdi bu suçlama yapıldığı zaman bak bugün siyaseten ayrılmış da olabilirsin. Çıkarsın dersin ki arkadaşlar dersin bakın o zaman bizler de genel başkana bu konuda telkinde bulunduk. O da bize itibar etti. Çünkü itibar etmek zorunda. Bugün Özgecan Hanım hukukçu, beraber diyelim beraber siyaset yapıyoruz. Bana diyor ki bakın bu konuda itiraz etmeyin, bunun hukuki bir karşılığı yok. İtibar etmek zorundasın. Veya şimdi Kemal Kılıçdaroğlu tek başına aday olmak istemiş gibi davranıyorlar. Ama o dönemde bazı partideki kişilerin sonradan bunların bir bazısı da değişim sürecine katıldı. Önemli bazı isimler. Şimdi tek tek isimler üzerinden gitmeyelim. Kemal Bey'i aday olmak noktasında ikna etmek konusunda çok uğraştıkları, işte bakın dedi anketlerde görünüyorsunuz dediği biliniyor. Keza Özgür Özel sonraki süreçlerde ben Kemal Bey'in adaylığını karşıydım minvalinde sözler etti. Ama o dönemdeki röportajlarında en uygun
Yine Fatih Altaylı röportajı, hatta Fatih Altaylı dedi ki yani ben kendi izlenimimi aktarayım sizlere dedi.
yani evet.
Ve orada yani aslında ben önceden de karşıydım dediği ortaya çıkıyor.
Evet.
Özgür Özel'in ama Fatih Altaylı'nın beyanı.
Ama işte o dönemdeki röportajlarından tersi durumlar var. Bir tanesinde açık açık beyan ediyor. Diyor ben diyor işte en uygun aday o.
Evet.
İşte aday olduğu zaman çıktı ağladı. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu bir süre sessiz kaldı ama biraz şey görmek istedi, destek görmek istedi. Malum sosyal medyadan işte medyadan herkes o ara çok yükleniyordu. O ses gelmeyince belli ki artık herhalde bu iş böyle olmayacak diyerek sesini yükseltmeye başladı. Çok başlangıçta parti işlerinde karışmak istemedi. Mesela seçimle ilgili çok müdahale olmaması, destek vermemesi eleştirildi ama oradaki kaygısı şuydu benim gördüğüm kadarıyla. Halen o kadar çok tartışılıyordu ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim çalışmalarına dahil olmasının şöyle bir riski vardı. Şimdi gitti diyelim Özgür Özel'le bir kampanya katıldı. İşte bir kısmını o alkışladı veya bir kısmını o tersi Özgür Özel alkışladı.
CHP'nin magazini, CHP'nin propagandasının önüne geçme ihtimali vardı. Kemal Kılıçdaroğlu o günlerde meydana çıksaydı sürekli medyanın malzemesi olacaktı CHP. İşte Kemal Kılıçdaroğlu'na çok ilgi vardı veya Kemal Kılıçdaroğlu'nu daha çok alkışladılar veya Özgür Özel'i daha çok alkışladılar. Bence o dönemde biraz tarafsız kalarak aslında genel başkana biraz daha fazla ön açmak istedi ama bu da eleştiri oldu. Ancak bu sosyal medyadaki yoğun yorumlar devam edince ve
Bir rapor da yayınlanmadı ama yani vatandaşa yönelik, seçmene yönelik, yani o Cumhurbaşkanlığı seçimleri sonrasında ne oldu ne bitti, böyle net sağlam bir rapor yayınlansaydı ya o Mayıs geçeli çok oldu, biz hala tartışıyoruz mesela.
evet, çok kısa özetleyip zaman, evet, çok daha uzatmadan sadece şunu, normalleşme konusuna niye girdi bence?
Peki.
Çünkü normalleşme konusu aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun bugüne kadarki söylediği bütün tezlerin zıttıydı. Kemal Kılıçdaroğlu bir söylem geliştirmişti, işte beşli çete, yani Türkiye'yi sömüren bir yapı var.
Çetemetre dedi.
Bunlar Türkiye'de bir ayrıcalıklar ekonomisi yaratıyor. İhaleler belli çevrelere gidiyor. Birileri paralanıyor, birileri batıyor. Şimdi bir anda bu konulardan çıkınca ve normalleşme adı altında sürekli Türkiye'nin geçmişte gerildiği söylenince bir şekilde aslında farkında olmadan parti yönetimi veya Sayın Özel aslında Kemal Kılıçdaroğlu'na geçmişteki kutuplaşmanın bir parçası gibi gösterince bence o noktadan sonra artık kendini savunma ihtiyacı hissetti. Son olarak artık öyle bir dönemdeyiz ki kimseyi siyasetin dışına itemiyorsunuz. Yani bu örneği hep veriyorum. Hakan Ural'ın siyaset yorumcusu olduğu ülkede yani CHP 13 yıl yönetmiş bir kişinin siyaset dışında kalması imkan yok. Yani böyle bir dönemde yaşıyoruz. Herkes